İpragaz bin dokuz yüz altmış bir yılında likit petrol gazını tüpe doldurmak kaydıyla enerjiyi taşınabilir hale getiren Türkiye'deki ilk şirket. iki bin yıllarına kadar sadece tüp gaz, tüplü gaz, L P G işinde faaliyet gösteren İpragaz, iki binden sonra biraz da o zamanki pazarın dinamiklerinden dolayı çok farklı işlere ve sektörlere giriyor. Bunun içinde otogaz, elektrik gibi değişik alanlar var. Baktığınız zaman bir L P G firmasından bugün bir enerji devi haline dönüşmüş durumda. iki bin yılına kadar sadece L P G satmış ve tüplü gaz olarak faaliyet göstermiş olan şirketimiz daha sonra değişen pazar ve bunun getirdiği dinamikler doğrultusunda tabii ki I T sistemlerini ve altyapıyı da yenileme ihtiyacını duymuş. O günden bugüne kadar birçok aslında yenilik getirmiş. Hatta Türkiye'de ilk e, uygulanan bir takım e, S A P çözümlerinde kendi bünyesine dahil etmiş. Fakat baktığınız zaman farklı, farklı derken birden fazla C R M çözümü, E R P'de daha çok tüplü gaza göre kurgulanmış yapılar ve süreçler bugünkü ihtiyaçlarımızı tamamen karşılamamaktaydı. Biz de e, evvelki sene başladığımız bir dijital dönüşüm projesi altında S dört HANA'yı tamamen kendi ihtiyaçlarımıza göre uyarladık. Ve bu sene başından itibaren de canlıya geçtik. İş süreçlerimizi tekrar gözden geçirip basitleştirmek, teknolojik olarak bütün altyapımızı değiştirmek, yenilemek, kullanıcılarımıza daha hızlı, güvenilir ve güncel sistemler sunmaktı. İpragaz aslında çok eski bir S A P kullanıcısı. Düşündüğünüz zaman içinde bulunduğumuz sektör çok geniş iş alanları ki bunun içine elektrikten, L P G'den, L N G'den, otogaza kadar, akaryakıta kadar yayılan farklı farklı alanlar var. Bunlar, bu alanlardaki ihtiyaçlarımızı en iyi S A P ile karşılayacağımızı biliyorduk. Dijital dönüşümün bir parçası olarak sadece E R P değil, C R M, iş zekası, portaller, mobil çözümler gibi aklınıza gelebilecek aslında bir şirketin kullanabileceği tüm çözümlerin hepsini bu projenin içine dahil ettik. Bu projeyle elde ettiğimiz katkılar aslında sayılmaz denecek kadar çok ama birkaçını özetlemek gerekirse online banka entegrasyonları, yatırım yönetimi, etkin raporlamalar, müşterinin tekilleştirilerek artık tek bir İpragaz müşterisi iş alanından bağımsız olarak tanımladığımız ve bunların tabii kullanıcılarımıza, müşterilerimize daha iyi servis olarak vermemiz projenin faydaları arasında sayılabilir. Mebis'le daha önce başka projelerde de işbirliğimiz olmuştu. Fakat Türkiye'deki ilk on altı on implementasyonunu yapıyor olması, Mebis'in proje yönetimi ve proje yaklaşımı, tabii bunun haricinde de teknik bilgisi ve çok geniş uzman danışman kadrosunun olması bizi Mebis'i seçerken çok önemli bir rol oynadı. Mebis'te de bu projeyi yapmış olmaktan son derece mutluyuz.